Söylüyoruz. Burada dile getirmek.
Kütahya Belediyesi'nden Kütahya'da 5 lira dönemi.
Zaten bizim medeniyetimizde 1400 yıl önce başlayan
Kütahya'da bayanlara tüm gün hizmet 5 lira dönemi. Kütahya Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu yaptığı açıklamada bayanlar lokalinin önümüzdeki günlerde hizmete açılacağını ve burada tüm gün hizmetlerden bayanlarımız 5 liraya yararlanabilecek dedi. Saraçoğlu bayanlar lokalinde yüzme havuzu, spor salonu ve eğlence mekanları olduğunu ifade etti. Saraçoğlu sözlerine şöyle devam etti.
hanımlar lokalimiz, Haymana Hanımlar Lokalimiz inşallah açılış noktasına geldi. Önümüzdeki günlerde açılışını gerçekleştireceğiz. Sadece hanımlara yönelik orada bir yüzme havuzu, Türk hamamı, saunası, fitness salonu, tüm oradaki mekanları, güzellik salonu, kreşi, iki büyük toplantı salonları, oturma yerleri, kafeteryasıyla, her şeyle sadece hanımların hizmet ettiği ve hanımların faydalanacağı bir tesisi inşallah sizlere armağan edeceğiz. Hep birlikte açılışını gerçekleştireceğiz ve orada da çok cüzi bir ücretle hizmet vermiş olacağız. 5 lira gibi bir cüzi ücretle oraya giren bir kardeşimiz akşama kadar istediği etkinliği orada yapabilecek, oturacak, çocuğu kreşe duracak. İnşallah ora sizin, sizlere emanet edeceğiz. Onları korumak, kollamak, o malzemeleri gözetmek sizin diye düşünüyorum. İnşallah ikincisini de şehrin batı bölgesine planlıyoruz. Yer tespitini yaptıktan sonra onu da kısa sürede yaparak şehrimizde iki tane bir hanımlar lokalini inşallah faaliyete geçirmiş olacağız.